Vay canına, bu Kinder. Sürprizlerimiz bizi bekliyor. Büyük sürprizler, büyük. Bakalım bende ne var? Ne? Bu yalan. Çiğ yumurta mı? Ben de oyuncak istemiştim. Şimdi ben denemekten korkuyorum. Çikolata gibi eğlenceli. Burada iki tane daha bebek var. Küçücük. Ve burada da yalan. Bunlar çiğ yumurta. Çiğ yumurta yemek istemiyorum. Tabii. Bir tavuk yetiştirebilirim. Ne yapıyorsun? Yakında öğreneceksiniz. Bak, yumurta hareket ediyor. Bakın, bunlar gerçek tavuklar. Çok küçük ve kabarık. Çok tatlı. Çok güzeller. Kapakların altında ne olduğunu öğrenelim. Şimdi bakacağım. <gasps> Vay, belki de öyle görünüyordu. Yok, orada hiçbir şey yok. Evet, tamam, hiçbir şey yok. Bakın siz. Tamam. Ay, bu. Sende de öyle. Ay. Evet bu. Evet, bunlar ne olduğunu anladık. Çok kötü kokuyor. Bende daha da kötü. Belki bu çikolata. Bende kokmuyor. Julia, hayır yapma. Gerçekten çikolata. Daha doğrusu Nutella. Ben onu sadece seviyorum. Benimkini de dene. Tamamdır. Ben zaten hiçbir şeyden korkmuyorum. Bu hepsi Nutella. Ayrıca çok lezzetli Nutella. İşte olsun, dene. Ay, gerçi. Hmm, lezzetli. Çok daha fazla eğlenceli. Emma'ya da birkaç ısırım ver. Al tamam. Ay, iğrenç. Aa, eğlenceliymiş. Bir daha ver. Ay, balık o iğrenç ve çok kokuyor. Emma başla. Evet Emma hadi. Ben mi? En azından küçük bir balığım var. Bu ne iğrenç bir şey. Austin sen yap.
Okay.
Yapamam. Kokuyor. Onu bıraksam iyi olur. Bırak yaşasın. Zavallı bir balığı öldürmek istemiyorum. Julia, zaman sana da geldi. Aa, bir fikrim var. Şimdi bir mutfak eseri olacak. Hmm, inanılmaz kokuyor. Acıktık artık. Şimdi herkes için yeterli olacak. İşte tutun. Hiç yemediğiniz balıklardan daha lezzetli.
Acaba bu sefer ne olacak? Oh kahretsin, bir tane ve çok küçük bir cips. Kocaman. Ben de küçücük. Yalnız sen de değil. Emma'ya bak. Onu yutmaya hazırım. Neye bakıyorsunuz? Sadece çok lezzetli. Bende de iyi. Ama çok küçük. Ve dişimde de kaldı. Julie, belki ikimiz paylaşabiliriz bunu. Hayır. Emma'dan iste. Hmm, kim gerçekten çok lezzetli. Emma, en yakın arkadaşınla paylaşsana. Asla. Pekala, tamam. Nasıl daha lezzetli hale getireceğini biliyor musunuz? Sos. Al bakalım. Hadi. O gerçekten çok lezzetli. Julia, sen de al. Yanacağım. Tutun, düşüyorum. Sakin ol. Hepimiz için zor olacak. Hadi başlayalım. Oo, biber geri dönmeye hazır. Aa, biraz bana su verin. Al al şunu. Benimkini al. Hayır, benimkini. Benimkini al. Beni kızdırma. Sakin olun. Oo, teşekkürler. Julia, ye. Ben mi? Belki yapmasam. Çabuk ye. Tamam tamam. Aa, ben bir ejderha gibiyim. Sanki ateşten çıkarılmış gibi hissediyorum. Şimdi Emma. Sanırım gitmeliyiz. Haklısın. Ben güçlüyüm, yapabilirim. Ne? Bunlar şeker. Kırmızılar, yani en sevdiğim. Süper. Hey, istiyor musunuz? Ya o oturun orada. Bir, iki, üç. Hepsi bu mu? Çok küçük karpuzlar. Ama benim dev bir karpuzum var. Aa, katilim. Keseceğim her şeyi. Bu ürkütücü görünüyor. Sanki insanları kesiyor gibisin. Bak ne kadar temiz bir karpuz var. Ne? Kahretsin, karpuz mu kaybettim? İç organların bir vuruşta kontrol etmeye mümkün olduğunu biliyor musunuz? Dikkat, ölümcül numara. Aa, çıkarın beni buradan, hiçbir şey göremiyorum. Şimdi çıkarıyorum. Hiçbir şekilde gelmiyor. Ne yapacağız? Biliyorum galiba. Eğer karpuzu çıkaramıyorsak onunla yaşayabilirsiniz. Başka bir şey. Hala hiçbir şey göremiyorum. Yardım edin.
Bakın bu brokoli. Ona bayılırım. Iy, bu çilek mi? Ama ben seviyorum. Seviyor musun bunu? Evet, sen delisin. Ama ben başlayacağım. Çok iğrenç görünüyor. Tadı da aynı. Ben de zorunda kalacağım. Kusacağım şimdi. Iy. Al, buraya yap. Oh, daha iyi hissediyorum kendimi. Vay canına, bunu yapabileceğini bilmiyordum. Şimdi ben yiyorum. Tamam, kafamı yemek gerekiyor. Brokoli çok faydalıdır. Şimdi daha güçlü ve daha sağlıklı oldum.
Awesome!
Pekala, yeni tur. Böyle küçük bir kurabiye mi? Tabii, sihirli silahım var. Şimdi başka bir şey. Bana da ver lütfen. Yaşasın, bakın işe yaradı. Nasıl çabuk büyüyor. Ne kadar lezzetli olduğuna baksanıza. Nefis. Ve şimdi ben. Acaba kurabiyeleri ne kadar abartırabilirim? Hadi öğrenelim. Ne kadar hızlı büyüğüne bakın. Ne? Peki nerede? Ah, abarttım galiba. O kadar büyük yapmamalıydın. Bizde de kaldı. Pekala bayanlar. Meydan okumaya başlama zamanı. İlk turda bana lezzetli burgerler yemek istiyorum. Hey, beni duyuyor musunuz? Başlayın. Tamamdır, çok kolay. Ben en iyi burgerleri pişiririm ve çörekleri kızartmakla başlamak gerektiğini biliyorum. Eğer satın alınan ürünleri kullanıyorsan tabii öyle başlarsın ama gerçek bir aşçı çörekleri kendisi yapmalı. Bu çok hızlı yapılır ama sonra hamburger çok daha lezzetli olacak.
Awesome!
Aa, aynen öyle. Kaç tane ucuz gösteri var ya. Bakalım çöreklerin bir anda kararırsa bu kadar övünecek misin? Emma, bu ne öyle? Orada hiçbir şey yok. Neden beni rahatsız ediyorsun? Durun. Bu da ne böyle? Çöreğim neden bu kadar siyah oldu? Aa, bu ne, kalamar mürekkebine çok benziyor. Tabii ya, bu daha iyice bir fikir. Siyah çörekler çok daha havalı görünüyor. Tamamdır. Şimdi çörekleri fırına koymanın zamanı geldi. Böylece pişecek. Ben de kıymaya geçeceğim. Çünkü burgerdeki en önemli ve lezzetli şey pirzoladır. Ve onlar peynirli olacak. Çok havalı.
İzleyin ne kadar güzeller. Ha, kolay. Deniz mahsullü burger daha havalı olabilir. Bu sadece en pahalı restoranlarda servis edilir. Hiç karides ve yengeç çubuklarından yapılmış pirzola gördün mü? İşte onları şimdi yapacağım. Onları yüzde yüz nasıl lezzetli yapacağımı biliyorum. Buharla çok güzel görünecekler. <laughs> Bu çok fazla artık. İnsanlar daha klasik burgerler sever. Mesela neredeyse benim hazırladığım gibi. Geriye kalan tek şey onu toplamak. Şuna bak ne kadar büyük ve iştah açıcı. <laughs> Senin burgerin benimkinin yanında sadece hiçbir şeye benzeyecek. Benimki burada çok sıra dışı bir avokado sosu, limon suyu ve baharatlarla olacak. Tüm bunları sadece bir karıştırıcıda iyice karıştırılması gerekiyor. Sonra ise bebeğimi toplayabilirim. Hepsi bu kadar. Samantha, yenilgini kabul et. <laughs> Bunu göreceğiz Jane. Kazananı seçme zamanı. Hangisinden başlayacağımı bilmiyorum. Belki de ilk önce bu klasik burgeri yiyeceğim. Onlara bayılırım. Oh, inanılmaz derecede lezzetli bir şey. Tamamdır. Şimdi bu şık siyah burgere geçme zamanı. Onun için özel eldivenlerim de var. Bakalım ne kadar lezzetli. Hmm. Hayır, iğrenç. Deniz mahsullerinden nefret ediyorum. Hayır, Samantha'nın burgerinden çok daha hoşlanıyorum. Bu sefer o kazandı. İkinci turda ne pişireceğiz? Ben çok biftek istiyorum. Sulu ve lezzetli. Hmm. Kolayca. Benim bifteğimden parmaklarını yiyeceksin. Pekala başlayalım. Neden tereyağından sos yapmıyoruz? Bu hazırlıkların ne için olduğunu anlamıyorum. İyi bir biftek bir profesyonel tarafından hazırlanan bir biftektir. Yani benim tarafımdan. <laughs> Bir tavada pişirmek sıkıcıdır. Ev yapımı ızgara tamamen farklı bir konudur. Güzellik. Saçmalık. Sıradan bir tavada bile çok lezzetli bir şey pişirebilirsiniz. Ateş bile gerçek olan olabilir. Eğlenceli ama ızgara büfteki hala çok daha sulu ve daha lezzetli olacak. Hiç de bile. Pekala, gizli malzemenin zamanı geldi. Büftek için gerçek sos baldan, hardaldan ve limon suyundan yapılır. Ete daha uyan bir sos yoktur. Eminim Jane buna bayılacak. Ve ben yüzde yüz kazanmalıyım. Fena değil ama önceden pişirilmiş tereyağı sosum çok daha iyi olacak. Ayrıca biraz domates ve bir parça kekik de var. Jane, tadına bakma zamanı. Aynen öyle.
Bu sefer Emma'nın yaptığı biftekle başlayacağım. Bakalım ne kadar lezzetli yapmış. Harika kokuyor. Hmm, bu inanılmaz derecede lezzetli. Yani soslu biftek yiyebiliriz. Emma sen çok iyisin. Bu gerçekten inanılmaz bir şey. Şimdi Samantha'nın bifteğini değerlendirelim. Çok da iyi kokuyor aslında. Vay be, bu ilahi bir şey. Yediğim en iyi biftek. Samantha yine kazanıyorsun. Tabii ki ben harika bir aşçıyım. Yeni bir çatışmaya hazırız. Bu sefer gerçekten sushi istiyorum. Tamamdır, doğaçlamalarınız memnuniyetle iyi olur. Kolaydır. Zaten kaç tane pişirdim biliyor musunuz bunlardan? Bir ton. Ve kesinlikle pirinç pişirerek neyin başlayacağını biliyorum. Aynen öyle ve ondan sonra uzun dilimler halinde kesmeliyiz salatalığı. Pirinç hazır. Yani ben de salatalığa geçebilirim. Samantha, tariflerimiz çok benziyor. Aynen öyle ama pirincin aniden buharlaşınca ne yapacağına bir bakalım. Hiçbir şey fark etmedi bile. Pirincim nerede? Samantha, bir tabak pilav gördün mü? Hayır, ben bunca zamandır balık tutuyordum. Tamamdır, bunu çözmemiz gerekecek ve aklıma harika bir fikir geldi. Neden Rusça sushi yapmıyorum? Bunun için krep karışımını yoğurmam gerekiyor. Bence Jane bunu sevecektir. Tamamdır. Yani aslında krep yapmakta çok iyiyimdir. Tamam, mükemmel ve çok kızarmış oluyorlar. Tamamdır. Hazır. Ne? Krep mi yapıyorsun? Garip sushi olacak. Ama ben mükemmel yapacağım tarife göre. Önemli olan nori yapraklarını unutmamaktır. Tamamdır, şimdi özel bir paspasım bile var. Onun yardımıyla sushi'nin doğru görünümü vereceğim ve sonra biraz balık ekleyeceğim. Pekala, her şey çok iyiye gidiyor. Tamamdır, mükemmel sushi'lerim hazır. Sadece biraz wasabi ve turşu zencefili eklemek kalmış. Süper ama benim sushi'lerim çok daha orijinal olacak. Bunlar muz ve reçelli sushi olacak. Bunlardan kim vazgeçebilir ki? Hiç kimse. Herkes tatlıya bayılır. Ayrıca onlara çilekli şurup ekleyeceğim. Jane kimin sushi'ni daha çok seveceğini göreceğiz. Bu arada tatmanın zamanı geldi. Jane, afiyet olsun. Hadi dene. Hangisinden başlayacağımı bilmiyorum. Belki ilk Samantha'nın klasik sushisi olacak. Fena değil ama sanki bir şeyler eksik. Hmm, bilmiyorum. Bakalım Emma ne yapmış. Hmm, tatlı sushi hiç yememiştim. Bu çok lezzetli. Emma sen kazanıyorsun. Tebrikler. Sonunda bu sefer ne kadar zamandır bekliyordum.
Ne kadar güzel. Acaba neredeyiz? Bunlar bizim yemeklerimiz olmalı. Haklısın. Çileğim var, var da. Çok taze. Aynen, şanslısın. Şimdi kapıyı ben açıyorum. Ne kadar tatlı bir şeker. Bir saniye, içinde ne var? Kocaman bir hamam böceğine benziyor. O zaman çileklerle başlasak iyi olur. Benim için hiç sakıncası yok. Ben de bir deneyebilir miyim? Umarım Emma hiçbir şeyi fark etmez. Bunu nasıl fark etmeyeceğim? Ver şu meyvemi bana. Hayır, ben de denemek istiyorum. Of ya, elinde sadece bir yaprak kaldı. Sen hak ettiğinde bu Miranda. Bu benim meyvem ve onu ben yiyeceğim. Ne kadar lezzetli görünüyor. Yine biraz alacağım. Nefis. Tabağım neden boş? Tüm meyveler nerede? Miranda, bunu sen mi yaptın? Hayır söyleme. İntikamını almak zorundayım. Ağzını aç. Ama bunu yemek istemiyorum. Mecbursun. Çok acımasızsın Emma. Ay, iğrenç görünüyorsun. Her şeyi sonuna kadar yedin mi? Ama orada bir hamam böceği vardı. Aa, hayır, onu tamamen unutmuşum. Anneciğim, ağzımdan iğrenç bir şey. Görünüşe göre yaşıyor kabus. Hamam böceği bana doğru koşuyor. Ne yapacağım? Al, al sana, al sana. Yaklaşma dedim sana. Emma, vurdun onu. Garip ama burada hiçbir şey yok. Ha işte burada. Onu neden bıraktın? Tam üstümüze düşecek. Temiz görünüyor. Hiçbir yerde yok. Sonuca varmak için acele etme. Hamam böceği tam kafanda. Hayır, bu olamaz. Seni kurtaracağım Emma, dayan. Kocaman bir bu ayakkabım var. Aa, acıtıyor. Yardım ettiğin için teşekkürler Miranda. Ama görünüşe göre planım işe yaramadı. Vay be, yeni yemek. Önce ben açacağım. Küçük tuvalet mi? Havalı görünüyor. Ama onunla ne yapacaksın? Bir yolunu bulacağım. Ama önce çanağındakini kapağı aç. Ne kadar çok jelibon göz var. Süper. Vay canına. Şanslı biletini çektin. Yemek yeme zamanı. Nereden başlayayım? Belki de bu gözle. Ne yapıyorsun Emma? Saçmalamayı kes. Hadi ama sıkıcı olma. Harika, ne kadar lezzetli. Devam etmek istiyorum. Sırada ikinci göz var. Ne kadar yumuşak. Çok heyecanlıyım. Artık kesinlikle beni durduramayacaksınız. Belki paylaşırsın benimle. Hayır. Bana bile zar zor yetiyor. Çok komiksin Emma. Tüm ağzın gözlerle tıkanmış. Ve bu henüz sınır değil.
Aa, sanırım biraz ıskaladım. Sana öyle geliyor. Böyle yapıyorsan şimdi ben bakayım burada ne var. Vay canına, burada aynı anda iki lollipop görüyorum. Çok kötü bir değil. Hey Miranda, daha dikkatli olabilir misin? Lollipopuna çok düşkün olduğunu görüyorum. Bu benim şansım. Ne yapıyorsun Emma? Bu benim lollipopum. Ben sadece ambalajını çıkartmak istiyordum. Beni kandırmaya çalışma. Bunu yapmadığını biliyordum. Senin yüzünden tuvaletini tamamen unutmuşum. Vay canına, bu ne? Aa, şeker gibi görünüyor. Vay canına, patlayan şeker. Lollipopu hemen onun içine koymalıyım. Lezzetli görünüyor. Eminim lezzetli oldu. Evet, tatlı karamel ve ekşi şeker mükemmel bir şekilde bir araya geliyor. Her şeyi sonuna kadar yiyene kadar durmayacağım. Bunu acilen denemeliyim. Yine ne aynı şey yapıyorsun Emma? Ne yapıyorsun Miranda? Bana vurmayı kes. Üzgünüm, istemeden oldu. Hayır, bıktım. Bunu sana bırakmayacağım. Ezik. Önce kapağı açabilir miyim? Teşekkürler. Senin için sorun olmayacağını biliyordum. Meyveli Fanta harika. Bunu hiç denememiştim. Aç onu. Oh, hayır, tırnağımı kırdı. Zavallı, bırak sana yardım edeyim. Fanta'yı açma konusunda çok deneyime sahibim. Gördün mü, işe yaradı. Çok güzel kokuyor. Kendim bile denemek istedim. Daha neler, ver şunu bana, bu benim Fantam. Koku gerçekten güzelmiş. Eminim tadı daha da güzeldir. Aa, evet, harika bir şey bu. Bana minnettarlıkla paylaşabilirdin. Ama eğer istemiyorsan kendim alacağım. Harika, ne kadar ferahlatıcı, tadı harika. Bu Pepsi nereden geldi? Emma, yine kendi işine döndün mü? Fanta neden gelmiyor? Aa Miranda, merhaba, nasılsın? Yaptıklarından bıktım artık. Umarım Fanta dikkatini dağıtmama yardım eder. Oh, üzgünüm. Lezzetliydi. Ama kavanozun ve şişe tam yüzüme geldi. Surat asmayı bırak ya, açsana. Burada bir şey yok. Sadece garip bir kırmızı düğme var. Onunla ne yapacağım? Bilmiyorum. Basmayı deneyebilirsin. Neler oluyor? Kimsiniz siz? Kimyasal silahlarla çalışıyorum. Ben sizin için bir şey getirdim. Benim için mi? Ama hiçbir şeye ihtiyacım yok ki. Maalesef bu sizin kararınız değil. İşte buyurun, düğmeyi alacağım. Aa, evet, neredeyse unutuyordum. Şimdi burası yüksek radyasyon bölgesi. Miranda, nasılsın? Her şey yolunda mı? Hoşça kalın. Bunlar dünyadaki en ekşi şekerler. Korkunç. Onları yiyebileceğimden emin değilim. Korkutucu görünüyor. Ne yapıyorsun? Bu harika. Yeni işler yaşaman gerekiyor. Harika. Sanırım boşuna korkmuşum. Ee, bana da biraz verebilir misin? Kusura bakma ama kendim yemek istiyorum.
Çok ekşi. Ama bundan hoşlanıyorum bile. Kelimenin tam anlamıyla biraz buruşuk görünüyorsun. Oldu olmadı ben de deneyeceğim. Bunu kendim denemeliyim. Gerçekten ekşi, harika. Ne hoş bir tat. Aa, şekerlerin nerede? Miranda, sana onları kendim yiyeceğimi söylemiştim. Ver şunu bana. Hoş mu? O kadar çok hoşuma gitti ki kendimi tutamadım. Ve şimdi bunun için pişmanım. Acilen desteğe ihtiyacım var. Çok ekşi, dayanamıyorum. Tam zamanında saklandım. Bir, iki, üç. Sen başlıyorsun. Vay canına, bu şeker ne kadar garip görünüyor. Memnunum. Bence bu şans. Harika, havalı görünüyor. Bakalım bende ne var? Bu da ne böyle? Küçük bir tabuta benziyor. Beni korkutuyor. İçinde ne olduğunu korkuyorum. Ben başlayacağım. Eminim çok lezzetlidir. Bir damla bile dökmem gerekmiyor. Harika, yakaladım. Bu tatlı şurup. Şimdi pop candy açacağım. Orada muhtemelen bir şeyler olacak. Ne kadar parlak bir ışıltı, inanılmaz. Ama burnunu başkalarının işlerine sokmayı bırak. Bu benim yemeğim ve ona ben sahip olacağım. Vay canına, ağzında gerçek bir havai fişek var. Harika. Bu duyguları kelimelerle ifade edemiyorum. Takviye istiyorum. Sanki kafamda havai fişekler patlıyor. Vay canına, çok beklenmedik bir etki. Şuna bak Emma. Sanırım seni söndürmenin zamanı geldi. Dayan Miranda. Umarım şurup yardımcı olur. Çok teşekkürler Emma. Sen zamanında geldin. Şimdi senin sıran. Keşke bunu hatırlatmasaydın. Korkuyorum. Kutuyu açmaktan korkuyorum. Ondan buhar geliyor. Bu ne? Hiçbir şey anlamıyorum. Daha yakından bakmaya çalış. Acı nachos gibi görünüyor. Zavallı Emma, senin için üzüldüm. Ne korkunç bir şey. Bu çok acı. Tüm dilim yandı. Ama hepsini yemelisin. Yalanmamalısın. Görünüşe göre başka seçeneğim yok. Şimdi bir şeyler olacak. Yangın! Yanıyorum! Bana yardım et Miranda. Oh hayır, bu olamaz. Bana bakma. Beni götürüyor. Durdurun şunu, yalvarıyorum. Ah, sanırım geri döndüm. En azından bazı iyi haberler. Hey Miranda, neredesin? Buradayım. Beni yere düşürdün. Peki görünmüyorsun. Sen de öyle.